SafeAMZ'nin yepyeni bir videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Veseli.
Ben Timur Handevelioğlu.
Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir içeriğimiz olan İyi Polis Kötü Polis Amazon serisine başlıyoruz. Bu seride neler yapacağız? Birimiz iyi polisi, birimiz kötü polisi oynayacak. Bu şekilde sizlere yepyeni bir videolarla serimize devam edeceğiz. Bugün serimizin ilk videosunda ürün araştırma videosundan bahsedeceğiz. Daha detayları görmek için şimdi ekran kaydımıza başlatacağız. Bilgisayara geçeceğiz. Bilgisayar karşısında devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün manuel ürün arayacağız. Amazon'da satabileceğimiz ürünleri bulacağız. Biz ilk baş Trendyol'u olarak gideceğiz. Trendyol'dan ürün bulmayı çabalayacağız. Şimdi şöyle bir ben kozmetik olarak buradan bastım. Kozmetik olarak genel anlamda bakalım şöyle. Mesela The Body Shop'un ürünü varmış. Bastım. Şöyle basalım. JVL diye bir marka varmış. PJK diye marka varmış. Ve YVS diye bir marka varmış. Bunlara bakalım. Ve daha sonrasında ben bildiğim, yani Amazon'da satılışlar iyi ve kâr marjı da güzel bir kategori biliyorum. Kerastase markasını biliyorum. Bu Kerastase markasına bakabiliriz. Şimdi Amazon.com'a gelelim. Kerastase'ye burada bakalım. Şimdi şöyle kabaca göz aşinalığı olarak şöyle bakıyorum. Mesela hangisi olabilir? Şu ürünün fiyatı biraz daha yüksekmiş. Bunu yeni sekmede açayım. 34.90 dolar satılıyormuş. Ve BRN Store diye birisi satıyormuş burada. Satıcılarına bakalım. 23 tane satıcısı varmış. Mağaza yorumları falan nasıl? Yani biz şimdi yeni mağazamıza gireceğimiz zaman mağaza yorumlarına dikkat ediyoruz. Austin Cosmetic hiç yorum yok. 29.99'a girmiş. 30 dolara listeleyen var. 31 dolara listeleyen var. Bunlar tabii ki de FBM, FBM, FBA.
O zaman ben görevimi şimdi yerime getiriyorum.
Tabii ki de.
23 tane satıcının içinde biz nasıl satabileceğiz bu ürünü? Böyle nasıl gözlemleyebiliriz?
Şimdi onun için de işte girdiğimiz gibi mağaza yorumlarına bakıyorum ve stok sayılarına bakacağım. Stok sayılarına bakmak için de Keepa'yı da kullanabiliriz ya da Count of Stock diye bir program var. Onu da göstereyim. Onu da bilgisayarınıza ücretsiz olarak indirip stoklarına bakabilirsiniz. Rakiplerinizin stoklarını. Mesela Austin Cosmetic bir tane olarak gözükebiliyor. Ama burada sizi yanıltmasın. Mesela ürünlerinizi gönderdiniz Amazon'a. Yani bu adam mesela gönderdiğini kabul edelim daha doğrusu. 10 tane göndermişse available durumunda bir tane geçtiyse bir taneye söyler burada. Yani mesela bu adam 20 tane göndermiş olabilir ama FC Transfer diye bir bölüm var Amazon içerisinde. Bu FC Transfer bölümü Amazon'daki yani depolara ürünlerinizi dağıtıyor. Bunun sebebi de müşteriye en yakın yere gitmesi için, yani en hızlı teslimatı yapabilmesi için yapıyorlar bunu. Available durumunu gösteriyor aslında buradaki count of stock. Bunu kapatalım. Şöyle yaptığımızda. Şimdi Keepa'layalım bir tane. Keepa'sına bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Şimdi baktığımda Keepa'ya bir yıllık 3 aylıkmış bura. Bir yıllığını seçelim. Bir dalgalanma var mı? Çok aşırı bir kesinti var mı? Daha önceki videolarımızda böyle göstermiştik. Dik bir kesinti oluyordu. Bunda herhangi bir dik kesinti yok gibi gözüküyor. Şöyle gene bir bakalım. Evet, şurada sanki bir kesinti olmuş gibi. Satışlardan da olabilir.
Stoklar da bitmiş olabilir. Şurada bir kesinti var gibi. Ama genel olarak biz bu mağazanın yani bu Kerastase ürünlerinin sıkıntısı olmadığını bildiğimiz için girilebilir olarak düşünüyoruz. Ve buradaki de fiyatlardaki dalgalanmayı görebilirsiniz. Daha önceden 26'ya satılmış mesela. Şimdi de aylık satışlarına bakalım. 30K BSR'si varmış bu ürünün. Jungle Scout'unu çalıştıralım. Günlük 13 tane satıyormuş. Ayda da 522 tane satıyormuş. Güzel. Çok kötü rakamlar değil. Şimdi biz bir de bunu Türkiye'deki fiyatına bakalım. Acaba Türkiye'de ne kadar satılıyor bu ürün? 34.90'a Buybox almış. Acaba neden almış? Bir tane ona da bakalım. Burada tekrardan girelim bu durumuna. Şimdi benim gözüme çarpan ilk şey şu oldu. Bu adam 34.90'a almış. Bu adam niye almamış veya bu adam niye almamış diyebilirsiniz. Çünkü bazı yorum da güzelmiş. Benim ilk gözüme çarpan September 7. Yani bu daha önce teslimat yapıyor öbürlerine göre. Yani available durumuna geçmiş ürünleri ve bunların büyük ihtimal daha available durumuna geçmemiş ürünleri. Ondan dolayı Buybox burada. Bundan dolayı Buybox buraya vermiş. Biz gene 34.90'dan gidebiliriz fiyat olarak. Peki kapatalım. Şimdi Trendyol fiyatına bakalım buradan. Ürünümüzün ismini böyle kopyalayalım. Çevreyi açalım. Böyle direktman Trendyol'a yapıştıralım.
Şimdi tamam, Trendyol'dan bulduğumuzu varsayalım ürünü. Peki biz direkt Trendyol'dan sattığımızda Amazon'da satabiliyor muyuz Trendyol'dan aldığımızda?
Şimdi şöyle faturasını belki kabul olabilir. Ondan yana sıkıntı yok ama biz 317 yazmış burada şu an. Aynı ürün bir tane onu kontrol edelim. Benim Extension bakalım şuradan. Shampoo. Evet, aynı ürün gibi. Aynı ürün gibi. Bizim buradaki amacımız yani şimdi Matsu Professional diye bir firma satıyormuş bu ürünü. Biz buradan daha aşağı alabilmek aslında fiyatı. Yani e-faturası daha güzel oluyor. Yani bu kurumların. Ondan dolayı biz buradaki satıcıları bulup mesela arattıralım buradaki şeyi Google üzerinden.
Mesela böyle bir durumda ne kadar aşağı alabiliriz?
Onda da şöyle hemen yazalım. Trendyol kozmetik komisyon oranları. Oran diyelim. Şöyle. Şimdi kişisel bakım ürünlerin %5 ile %17 arasındaymış. Yani biz %10'dan gitsek bu ürünü. Yani 317'lik şeyde bizim 31 lira civarında aşağı almamız lazım. En aşağı almamız lazım. Daha bunun üzerinde kargo fiyatları falan var. Yani ben bu ürünü aşağı yukarı 290 liradan fazla almamam gerekiyor. Yani satıcımızla bizim bulacağımız tedarikçimizi de buradaki tedarikçimizden 290 liradan en aşağı 290 lira olmasını isteyeceğiz. Biz de bunu acaba internet sitesi var mı? Onu diye bir araştıralım şuradan. Evet, Matsu profesyonel olarak satıcısı gözüküyor. Bunu bir internetten aratalım. Bakalım var mıymış web sitesi. Arama yaptığımızda şurada evet gözüküyor, varmış.
Web sitesi olmasının bizim için ne faydası oluyor?
Şöyle oluyor. E-faturada bir web sitesinin gözükmesi, yani e-faturanın içerisinde Matsu Professional'ın yani gösterdiğim kadarıyla Gmail ile web sitesinin olması bize artı avantaj sağlıyor. Aynı zamanda mesela biz burada bu adamların sayfasını bulduk. İletişim haline geçip e-faturasını kesilmesini söyleyeceğiz. Artı bir de sizle paylaşabilir misiniz? Yani ilk başlarda çok önemli değil ama Amazon sizden satıcının da yani tedarik ettiğiniz yerin de faturasını isterse onu verebilir misiniz diye talep etmeniz lazım. Ondan dolayı mesela burada Siteyi bulduk. Şimdi siteyi kapatalım. Biz bunu 290 liradan aşağı almamız lazım demiştik. 290 liradan gitmemiz lazım. Şimdi bir kar marjına geçelim. Tamam, kapatalım bunu tekrardan. Şimdi aşağıdan Helium 10'e geliyorum. Biz bunu 290 liraya aldığımızı kabul edelim. Buradan şuraya 290 yazalım. 15,9 16 diyelim biz bu ürüne. Yaklaşık da bunun 50 tane falan aldığımızı kabul edersek 3 dolar falan kargo maliyeti binecek. Yani 19 dolarlara falan bu ürün bize mal olmuş olacak. Biz buraya 19 dolar girdiğimizde yaklaşık 6,70 dolar, 6,70 sent bize kar marjı bıraktığını gösteriyor program. Ve satışlar da gayet güzel gibi. Şimdi tekrardan ben bir satıcılara gelmek istiyorum. En düşük fiyatımız yaklaşık geldi 29.99'du. Biz bunu baz alırsak kaç dolar zarar eder miyiz etmez miyiz onu bakalım. 29.99'dan sattığımızda da 2.53 dolar kalıyormuş bu üründe. İsterseniz daha çok başka bir ürünlere bakalım şuradan.
Peki şimdi ben bu ürün nezdinde bir soru daha sorayım.
Tabii ki de.
Bu ürün üzerinde bazen olabiliyor. Yani ben bildiğim için soruyorum. Ben Amerika'da bir alıcıyım. Ürünün üzerinde Türkçe yazılar da olabileceği durumlar olduğunda nasıl bir aksiyon alabiliriz?
Şöyle olabilir. Türkçe yazıların çoğunda bazen iade gelebiliyor ama bu bizim zaten Kerastase markasının üzerinde herhangi bir Türkçe yazısı yok. Şöyle de olabiliyor. Yarı Türkçe yarı İngilizce'de herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Aklınızda bulunsun. Ama Türkçe yazılarda sıkıntı çıkabiliyor. Yani bu çakma diye yani müşteri tarafından çakma denilebiliyor. Yani şikayet alabilirsiniz. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Kerastase markasını gösterdim. Böyle benim bulduğum gibi aynı şekilde Trendyol'a yazıp oradan direktman marka ile iletişime geçip daha aşağı alabilirsiniz. Şimdi biz buradan Trendyol'dan bazı markalara bakmıştık. Biz aslında markalara böyle teker teker girip Amazon'da şeysini yapıyoruz. Fiyat analizini yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz. Daha sonrasında eğer markada satıyorsa devam ediyoruz. Yani o markayı daha çok deşeliyoruz. Şimdi The Most Shop diye bir marka varmış. Onu yazayım. The Body Shop diye marka varmış. Bulduğumuz ürün acaba burada var mı? Böyle bir ürünmüş herhalde. Krem gibi. Marka var ama bu ürünü direktman çeviriye atalım. Çeviriye atalım. Direktman Amazon içerisinde şimdi aratalım. Böyle. Ürün karşımıza, evet şu herhalde. Bakalım tekrardan etmek amacıyla. Şöyle. Bu da değil. Şu mu? Yani bazen ürün görselleri, yani Türkiye'ye gelen ürünle Amerika'ya gelen ürün çok farklı oluyor. Evet, görsel bu. Ama kapakta herhangi bir sorun var. Kapak üzerinde burada Türkiye'deki, yani burada 15 milim, oradaki 75 milim. Burada acaba bakalım dolu varyasyonu var bu ürünün. Bizim ürünümüz içerisinde mi onu da bakabiliriz. Evet, bu üründe mesela yok gibi. Ama markayı bulduk. Marka adında mesela direktman biraz önce yapmıştık. Amazon'a girip arattıralım. Ve buradanki ürünleri Trendyol'a yazarak teker teker bakmamız gerekiyor. Ve bu marka varmış mesela. Ve detaylı analizi yapmayı unutmuyoruz kesinlikle. Şimdi bu Body Shop'u kapatıyorum. 3 tane marka seçmiştik. Bunu da aşağı alalım. Şu markaya bakalım. Var mıymış Amazon'da? Satıyor muymuş? Evet, bekleyelim biraz. Evet, geldi. Ürünümüz bizim neydi? Şöyle bir resmi vardı. Bu parfümmüş yalnız.
Parfüm hazmata giriyor. İlk baştaki yani yeni mağazalar gönderemeyecek. İleride hazmat kategorisine de kaydolmayı da gösteririz. Ürünü bulabiliriz ama şu anlık bence geçelim. Çünkü ürünü gönderemeyeceğiz. Çünkü hazmat olduğu için.
Hazmatı biraz daha açabilir miyiz?
Şimdi şöyle oluyor. Hazmat kategorisindeki ürünler böyle patlayıcı ürünler olabiliyor. Amazon'un buna, yani Amazon'la çalışmak istiyorsanız, direktman Amazon deposuna göndermek istiyorsanız burada direktman Amazon içerisinde hazmat programı var. Buna kaydolmanız için de mağazanın belli bir şekilde yaşlanması gerekiyor. Bir satış geçmiş olması gerekiyor. Onun için de biraz yıllaması gerekiyor dediğim gibi işte. Ondan dolayı biraz süre gerekiyor. Onun yerine mesela biz bu ürünü rakiplerimize bakabiliriz. Eğer Amazon'da satıyorsa bir ürün, rakiplerimize bakarız. Direktman ara depoda çekebiliriz Amazon'da. Amerika'da. Ara depoya çekip ara depodan da gönderebiliriz ürünü. Hazmat ürünleri daha doğrusu. Bu markayı da kapatalım. 3 tane marka bakmıştık. Bir de HC Care diye bir marka varmış. Bunu arattırayım direktman. Evet, ürün aynen çıktı. Burada 148 TL. Orada 24,5 dolar gibi. Şimdi ürünü bir bakalım size beraber. Şimdi bir tane yorumu var bu ürünün. Büyük ihtimal daha yeni girmişler. Ve ben bu üründe başka bir ürünü var mı bu markanın? Ona bakalım. Başka marka olduğunu göremiyorum şu an. Ayakkabı falan çıkıyor. Şuradan da bakabiliriz. Direktman markaya arattıralım. HC Care'in başka ürünlere çıkacak mı acaba? Burada yok. Bir tane ürünü çıkıyor şu an. Yani büyük ihtimal yeni marka. Belki Türk firmasının da markası olabilir. Şimdi buradaki satıcılara bakalım. 44 tane Amazon'a ürün göndermiş bu adam. 2 tane satıcısı var. Biz genellikle 3 satıcı olmasını dikkat ediyoruz. En az yani 3 satıcısı olmasını dikkat ediyoruz. Bu mağazalara bir tane bakalım şöyle. Bu mağazalar Hakan Tulap Türkmüş mesela. Sattığı ürünlere bakalım şuradan. Başka bu markanın ürünü satıyor mu? Buradan HCK'ye basalım. Bir tane bu ürünü var. Diğer mağazanın da yine aynı şekilde diğer sattığı ürünlere bakalım. Burada da tek herhalde 3 tane daha, hatta baya baya ürünleri varmış ama çıkmadı. Büyük ihtimal bu marka yeni yeni giriyor arkadaşlar. Güzel bir aslında marka bulduk şu an. Bu markayı takip etmemiz gerekiyor. Şimdi benim aklıma takılan şu oldu. Bu acaba ürünün brand registry'si var mı? Yani Amazon'a kayıtlı brand'i var mı? Ona bakmak için de yani ben bu ürüne şimdi girerken onu düşündüm ilk baş. Şimdi buraya Trademark Search Database'e basalım. Buradan teze basıyoruz. Buradan New User'a basalım. Burada markayı bir arattıralım var mıymış? Şimdi şöyle baktığımda HCS Special diye bir marka var. HC var. HC Cave diye ben görmedim. Yani büyük ihtimal bu markanın yok. Şöyle anlatayım daha doğrusu olmadığına dair. Farmasi markasını herkes biliyor şu an. Farmasi direktmen biz buraya yapalım. Ne çıkacaktır? Farmasi diyeyim şöyle.
Peki marka burada kayıtlı olması, trademark kaydının olmasının bize ne avantajı olacak?
Şimdi şöyle ilk başta ben bir aratayım. O arada da şimdi şöyle oluyor. Amazon içerisinde eğer biz Amerika Birleşik Devletleri'ne daha doğrusu biz trademark'ımızı yaparsak Amazon'da da avantajları baya baya yüksek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela bu ürünün trademark'ı gözükmüyor. Trademark olan bir kategoriden gidelim o zaman. Mesela herkesin bildiği gibi Farmasi firması var mıymış trademark'ı? Evet, Farmasi'nin mesela burada gözüküyor. DRC'nin alt markasını bile trademarklamışlar şu an. Yani şimdi şöyle oluyor. Bu farmasi firması birinin yetki belgesini verirse onlar bile size listeden çıkmanızı, suspend yemenizi Sağlayabiliyorlar. Yani baya baya iyi bir şekilde farmasi firması yani her türlü satıcıyı çıkartıp her türlü satıcıyı eklettirebilir burada. Yani siz hiçbir şekilde şey yapamazsınız, izah edemezsiniz burada. Ondan dolayı bize bu trademark şeysi çok önemli. Burada aslında şimdi bunun yokmuş. HCK'nin trademark'ı yokmuş. Biz bu kategoriyi eğer satışları artarsa yani ürünün içine girelim. Ürün fiyatına bakalım. Türkiye'deki çünkü bayağı ucuzdu. 148 lira civarlarında. Bir de komisyon çıkarsak ürünü. 140 ama direktman satıcısı HCK'ymiş. Bir toptancısı belki olmayabilir veya distribütörü olmayabilir bu ürünün. 48 lira aldığımızda biz varsayalım ürünü. İki tane satıcısı var demiştik. Satışları yani onu çalıştıralım. 366 KP serisi varmış. Aylık herhalde 5-10 tane falan belki satıyor, satmıyordur. Aylık 15 tane satıyormuş şu an. Bize program bunu gösteriyor. Yaklaşık ne kadar bir kar marjı var ona bakalım. Yani bu aylık Amazon'da böyle 10 tane 15 tane böyle listeniz olsa, aylık böyle 10-15 tane satan yüksek kar marjı listeniz olsa bayağı güzel. Yani böyle bir şeyler de yapabilirsiniz. 148 TL'ye almış biz ürünü. 8,1. Yaklaşık 3 dolarda gene kargo maliyeti koysak 11.1 diyor. Biz 11'den gidelim. 25.90 satılıyordu bu ürün. 11 dolar yazdığımızda 6,26 dolar kar bırakmış. 15 tane ürünün 10 tanesi sizde olsa, buyback size verse yani 10 tane sattıysanız yaklaşık 60 dolar civarında para kazanıyorsunuz. Yani bu dediğim gibi böyle 10 tane listeniz olsa ayda 600 dolar para yapar. Dediğim gibi bu ürün şu an pek bir satışı yok. Ama takip edebilirsiniz. İleride belki satışı artabilir. Herhangi bir trademark da yok bu ürünün. Yani şu an HCK firmasına da söylüyorum, bir an önce trademark'ını oluştursunlar. Eğer bize de iletişime geçebilirler. Trademark'ını da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu ürüne tekrardan bakabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Trademark.com'a girip oradan ürünü benim yaptığım gibi aratıp eğer trademark'ı aldılarsa mağaza izni belki gerekebilir. Yeni bir mağaza nasıl bir aksiyon alacağımızı bilmiyoruz. O yüzden biraz daha trademark aldıktan sonra böyle 1-1,5 ay biraz gözlemlemekte fayda var. Şimdi sizlerden şunu bahsedeceğim. İlerleyen günlerde biz şu an manuel araştırdık. Şu an bayağı da işimiz zor oluyor aslında manuel araştırma. İleride çok güzel bir program var. Bunu da pek kullanan sayısının olduğunu tahmin etmiyorum. Onu göstereceğiz size ücretsiz bir şekilde. Mesela şöyle söyleyeyim. HCK firmasını gördünüz. HCK firmasında Trendyol içerisine girip mağazaya o programı çalıştırdığında direktman size Amazon'daki fiyatını, Kanada'daki fiyatını, kar marjlarını direktman size söylüyor. Onları da ilerideki günlerde sizlerle paylaşmış olacağız.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İyi Polis Kötü Polis Amazon serimizde ben sorularımla Timur'u terletmeye, o da bana sorularıyla tatmin etmeye çalıştı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerimize daha yoğun bir şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Daha farklı içeriklerimiz de olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Aşağı açıklamalar kısmında Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Çok yakın zamanda sizlere Telegram sayfamızı da duyuracağız. Telegram'dan güncel gelişmeleri, Amazon'daki aksiyonları paylaşacağız ve bilgi içerikleri olacak burada da.
Orta kısmından da abone olabilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.